Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkada gördüğünüz gibi 1.6 2017 model 65.000'de Ford Focus'la beraberiz. 1.6 kaç HP'di abi bu?
95.
95 HP, 6 6 ileri dizel. Aracı şöyle içine bakalım arkadaşlar. Zaten her şey analog. Analog arkadaşlar her şey. Teyip meyip her şey denk. 6 ileri dizel. Şöyle Ozan Bey arabanın arkasını tanıtalım. Ford Focus DM30 Denizli Merkez 30 plaka belli yani. Öyle arkadaşlar, şimdi size bir hızlama araç tanıtım videosu çekeceğiz. İçeriden devam edelim. Evet arkadaşlar, yıkım ekibi Ozan Oktem. <laughs> Kameradan kaçma ya. Harun Kagan bana bak ya. Şimdi kameramanımız Harun Bey'e veriyorum kamerayı. Ondan sonra hızlı yollar bizi bekler. Buyur kardeşim şöyle. Voltu ayarlayalım. Ozan abi telifi kapat, telif yiyeceğiz ya. Ayağımızı alıştıran bir Focus arkadaş. 6 ile güzel değil mi abi bu?
Güzel. Euro 8 motor var.
Zalım paket arkadaşlar bu. Kornet'ten buna geçince baya bir gelişme var ya. O zaman nasıl işler?
İşler iyi ya, Allah'a şükür.
Yoğun paket mi yine? Arkadaşlar daha çevremdeki kişiler video kaydındayken konuşmaya alışamadı. Yavaş yavaş hepsi alışmaya başlıyor. Daha güzel gün geçtikçe, siz abone oldukça daha güzel içeriklerle sizlerle beraberiz. Hiç vitesi 6'ya atma dedim. Bir 6'ya atayım arabaya bir ya. İlk de 4'e 5'te. Bayağı iyi gidiyormuş bu ya. O zaman. Harun Bey nasılsınız kardeşim ya? Görüşmeyeli.
İyiyim kardeşim. Sen nasılsın?
Nasıl akşam? BMW nasıl oldu akşam?
İyi.
Zalım paket yıkadın mı?
Yıkadım.
Açı sen ne galiba bak. Güzel çekmezsen söverler benim şeyler. Arkadaşlar şöyle gidiyoruz işte, şurada EDS var 80'le. Tıs tıs ilerlemekteyiz. Şimdi Korucu Petrol'e gideceğiz arkadaşlar. Orada bir zalım paket Focus'u yıkacağız. Sonra zaten gece daha yeni başlıyor. Shopper Club, Hangover Club. Bakalım Ozan Okten bizi nereye götürecek.
Sıkıntı yok. İstediğin yere gideriz.
Ey Allah'ım bak gari. <laughs> Zaten sıkıntı yok oldum, fark etmez oldu mu? Sıkıntı olmaz.
Ehliyeti kaptırmayalım da.
Ehliyet sıkıntı olmaz ya. Kimi arayacağız Ozan abi? Hangi numarayı? Değil mi? Aradık mı komiserler? Her bütün komiser Denizli bizim ya.
Alkolsüz araba kullanmadığım için.
Alkolsüz bak yani. Full alkollü kullanıyor. Aradaki detayı alalım. Geçen işte şurada çarptılar abi bana. Senin haberin var mı onu? Videoyu izledin mi?
Ha, yoğun çalışıyoruz oğlum, izleyemedik. Nasıl oldu?
Şurada yol şeye düşüyor ya. Tek şeride düşüyor ya abi.
Hı.
Trafik yoğundu zaten, yavaşladı. Ben de yavaşladım. Aynen bir tık açalım abi, havasız kaldı değil mi? Rüzgar şey olmasın diye şey yaptıydım ben. Şurada işte petrolün girişinde
Petrolün girişinde mi? İki petrol arasında ilk günde beni çarptılar orada.
orada yol şey oluyor ya. Tek yola düşüyor ya. Tek yola düştüğünden trafik öğlen saatlerinde yoğundu zaten. Sonra önümdeki araçlar durunca ben de durdum abi. Dikiz aynasına baktım arkadan gelen var mı diye. Dikiz aynasına bir baktım, adam zaten telefon yer kafa yerde gördüm ben adamı. Son gaz geliyor. Önüme baktım, önümdeki araba gitti mi diye. Zaten önüme bakarla bakmaz adam arkadan geçecekti bana.
Bundan 3 sene önce Kornet'i aldığımızda ilk gün iki petrolün orada arkadan bana da vurdular.
Hadi ya. Ama seninkinde bir şey yoktu değil mi? Benim tampon değişti Harun.
Hafif çizik vardı.
Ee.
Ertesi gün babam yine bulmuş amına koyayım.
O zaman senin tamponunda bir şey var.
Orası öyle gelecek galiba ya. Yok lan, sıfır orijinal tampon takıldı.
Kırıldı mı?
Nasip değilmiş galiba.
Adamın sigorta mı karşıladı?
Ha?
Sigorta mı karşıladı?
Ne sigortası abi? Tutanak tutturmadı adam.
Parasını mı aldı?
Ben sana IBAN'ı yollayayım. Adı soydu verem IBAN'ı yollayayım dedi. Atam kaç para istedi. Ben sana nasıl güveneceğim dedim ben de. Mercedesçi gördünüz mü arkadaşlar? Ha, zalim paket makas makas.
<laughs> Ee.
EBS'ye verdi, makas attı.
Arayayım mı? Arayayım mı? <laughs> Yoksa. İşte ne diyordum ben amına, ben sana nasıl güveneceğim abi dedim. Sanayiye gidelim o zaman dedi. Gittik. Benim usta 700 lira hesap çıkardı. At işte sen ver ebik kabuk diyor. Ben sana ne parası vereceğim dedim.
Sen vurdun demedin mi?
Hey, suçlu bile para mı verecek?
He, arkadan sen vur. İşte ebik kabuk yapıyor abi.
Seni genç diye şey sanmıştır o da. Sen de açık diklerini verince.
Ve dördü geçiyor ya. Ha, aynen amcaoğlu. Bir de ne oldu biliyor musun? Kipa'nın oraya geldik. Kipa'nın otoparkına giriverdi bu. El fren çektim de korneti nasıl çevirdim de girdim arkasından.
Kaçıyor ha. Oğlum ehliyetini alsaydın ya.
Ha, ondan sonra bir girdim amca. Adam avukat oğlum. Şeyle adama denk gelmişiz. Kaçtı bu neyse. Ondan sonra şey oldu amcaoğlu. Bu dikiz aynasında orada ben az ilerlediydim biliyor musun? Ama takip ediyorum arkadan geliyor mu diye.
Ama şey bu beni bakmıyor sandı herhalde. Ben ondan sonra arabayı döndürmüş bu zaten, otoparka ben bir girdim. Arabayı döndürmüş bu, camlar falan açık, terlemişler. O da kaçacak. İşleyeceğini bilemedi. Ondan sonra öyle olunca durum.
Ne demedin mi abi sen ne yapıyorsun nereye gidiyorsun diye.
Adam dedim, adam kaçacak belli zaten. Ben de alttan aldım gari. Abi dedim sen nereye gidiyorsun? Önümdeki araba buraya girdi, ben onu takip ettim. Abi dedim adam kaçacak zaten, alttan alalım. Sen yanlış arabayı takip ediyorsun. Gel şurası zaten geldik. Sanayiye bir gittik 700 lira. Yok şöyle ebik kubuk çıktı sen ver. Ne vereceğim dedim ben sana ya. Her şey suçlu sensin zaten. Arkadan vuran suçlu. Ondan sonra bizim usta IBAN'ı verdi zaten, telefonu yanımda açtı adam. Bir açtı 72 milyar para.
Of. <laughs>
Allah'tan paralı adama denk geldik, şansımız iyi gitti.
Yoksa uğraşırdın gari bir ton.
Aa, geçecek. Amcaoğlu bak öyle bir şey oldu mu? Ne işleyeceğimi bilemedim ben zaten. Tecrübe edinmiş olduk bir yönden de.
Panik yapmayacak. Sakin ol.
Adam vurdu kaçtı mı plakayı alacaksın, saat ve hangi günün tarihi ise onu alıyormuşsun, polisler hallediyormuş gerisi.
Kaçmadı mı tutanak mı tutturuyoruz gari ne yapıyoruz?
Ne tutanak yoktuk. Gittik sanayiye, kaç bir masraf şu kadar. Ustanın hesabı attı, tamam. Devam.
Çakal kasa kaçıyor da.
Ha lan. Baktı zaten beni görünce afalladı o, baktı burayı biliyor bu. Adam zaten 61 plaka amcaoğlu, Trabzonlu. Trabzon'a gidiyormuş, acelesi varmış. O ben sana IBAN'ı atayım bilmem ne dediğinde inanıversek orada zaten uçacakmış adam.
İyi tecrübe edinmiş oldun ya.
Kimseye güven kalmadı bu devirde.
Vallahi ya. Ayaküstü. Neyse arkadaşlar, size geçen işte tatsız bir olaydan bahsettik. Aracın yol tutuşu mükemmel.
<laughs> Nereden bildin?
Anlatmaya gerek yok. Ford zaten Focus. Zaten tanıdığınız üzere, siz tanımıyorsunuz da benim tanıdığım üzere Ozan Bey kullandığı için aracı temiz titizlikte bir araç. Yani daha 65.000 0.14 kilometrede, yani o temizlikte bir araç. Araç yıpranmamış aile aracı arkadaşlar. Maşallah diyelim, fazla da nazara getirmeyelim. Zaten ben Korkucu'da yıkadım abi arabayı. Limon çiçeğimle bir attım gece videoyu, ertesi gün çarptılar bana. Tam olay benim işte. Nazara geldim.
Nazara ben de çok geliyorum ya.
Çok sakındığından oluyor gari o İbo.
Büyük
Yok lan ben hiç sakınma. Oğlum babam arabayı ne kadar sakınıyor. Aşağıya gitti sen bilmiyor musun?
<laughs>
Fiesta'ya da vurdular.
Onlara rağmen.
Kampüste bayan vurdu Mercedes. Geri geri gelirken.
Abi.
Bir şey yok ya. Bir hafif boya çatlağı var. Bayan olunca panik yaptı. Öyle olunca boya çatlağına önem vermedik.
Sakinleştirecektin abi bayanı.
Bir de sakinleştirdik, bayan onunla uğraştı.
Kaza bu ya. Yapacak çare yok. Yakında bir Fiesta da gelir video.
Yapacak bir şey yok ama. Arkadaşlar bak Ford Focus'a çekiyoruz videoyu. Buna güzel like ve beğeni gelir. Zaten like de beğeni aynı. Şu İngilizce ile Türkçe bir ayırt edemiyorum <laughs> arkadaşlar. Yani. Neyse arkadaşlar, bu videoya güzel video gelirse, aman güzel beğeni gelirse Fiesta ile beraber size güzel bir video açacağız arkadaşlar.
<laughs> Onlar ayıktıdır gari.
Zalim Fiesta.
Zalım. Zalım hem tesisat paket. Onda test sistemi de var. Neyse şurada araba varmış ya.
Yavaş orada.
Şimdi zaten her zaman araba yıkadığımız mekanı biliyorsunuz arkadaşlar. Korcu Petrol. Pamukkale Denizli Otogar'ın birlik zaten Pamukkale, aman Pamukkale Üniversitesi'nin altında.
Sen nasıl kandırdı abi bu?
Arabacıların takıldığı. Ben de kandıracağım oğlum, adam abi video çekelim diye aradı kardeşini.
Ozan abi nasıl kandırdı seni bu?
Hemen çekelim dedim.
Baktım hep araba yıkıyor, video atıyor. Bir de dedim bizim arabayı yıkasın.
Bir de dedim Focus yıkama videosu gelsin ya, değil mi abi?
Değil mi?
Sen evde miydin abi?
Yo, işten çıktım şimdi.
He.
Ekmeğinde Ayşe. Bu ne abi, helle de kapıyor bu ne? Oo, Korcu zaten baya bir kalabalık. ALM 45. Herkes burada ya. Bu çocuk da videocu amcaoğlu.
Ortalık 56 mı? Biliyorum ben onu ya.
Biliyor musun sen onu? Bugün çok kalabalık lan.
Aynen.
Amına koyayım, şansa bak.
Ozan abi indi bir serek saldırır bunları gari.
Vallahi.
Son bozuk değil mi amcaoğlu?
Yo. Bozuk muydu? En son geldiğimde.
Ben bayağıdır yıkamıyorum da.
Leon çıkacak herhalde.
Bugün iyidir abi. Bunda yokuş kalkış yok mu abi be?
Yokuş kalkış, ESP, RS hepsi var.
Ayıp ediyorsun bak, hakaret ediyorsun arabaya.
Cahilim abi ben, bilmiyorum arabaları ya.
95 beygir olduğuna bakma. 230 tork var bunda.
Ene.
Amcaoğlu az daha geri alsaydın ya arabayı.
İyi amcaoğlu, tam açılacak.
Geniş ya araba, ondan yıkayamazsın dedim.
Yıkarım ya. Sen gel amcaoğlu, dışarı gel.
Geleyim mi?
Videoyu kapatma, devam.
Yoğunluğu çektin zaten değil mi kanka?
Çektim.
Evet arkadaşlar, şöyle geldik, arabayı bir yıkayacağız gari. Bu saatten sonra denizi düşünsün. Saatler kaç?
<laughs> Telefon yok.
Saatler 12 arkadaşlar. İlerleyen saatlerde Instagram'dan takip edenler oradan açıklamayı bırakıyorum, oradan takip edebilir. Abone olup böyle araba test sürüş videoları gelmesini istiyorsanız, böyle yanınızda birkaç piç arkadaşınız olunca insan konuşamıyor. Böyle videolar istiyorsanız abone olup beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacım var. Bol bol abone olun. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Patkari.